Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarıyla karşınızdayım. Evet, Aslan Burcu'ndayız arkadaşlar ama öncesinde bakalım gökyüzünde neler oluyor ki en önemlisi Merkür Retrosu on beş Eylül'de bitiyor arkadaşlar. Yine on beş Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ayımız, yirmi dokuz Eylül'de ise Koç Burcu'nda bir dolunayımız var arkadaşlar. Evet. Aslan Burcu'na geçmeden önce ise son, her zamanki yaptığım hatırlatmaları yapmak istiyorum arkadaşlar. Nedir bu hatırlatma? Tabii ki kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soru cevap şeklindeki canlı yayınlarımda sizlerden gelen soruları en az üç kartla cevaplayarak aslında size mini bir özel danışmanlık sağlamış oluyorum. Katkı sağlayan arkadaşlarıma, bağış yapan arkadaşlarımıza biraz daha detaylı bakıyoruz canlı yayında. Bunun sebebi ise alma verme dengesini korumak arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yetmiş dört yirmi dört kırk altı numaralı WhatsApp'tan mesajla benimle iletişime geçebilirler dedikten sonra hadi bakalım sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Eylül ayında içinde bulunacakları enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Kalp tutan kadın. Evet, şimdi şöyle bakacak olursak kalp tutan kadınla beraber e, bazı, yani daha doğrusu bu videoyu izleyen e, Aslan Burcu'ndaki erkek arkadaşlarımız için hayatınıza gerçekten size sevgisini, şefkatini, aşkını, duygularını ifade edecek birisi e, girebilir Eylül ayında. Veya zaten hayatınızda birisi varsa bu kişinin duygularından emin olacağınız bir ay diyebilirim. İzleyenler kadın Aslan Burcu'ndaki takipçilerimiz içinse e, bu ayda kalbinizi birisine kaptırabilirsiniz, e, verebilirsiniz. Bir kısmınız içinse ailede bazı problemler, sorunlar varsa bu problemlerin, sorunların e, çözüleceği bir ay olabilir Eylül ayı. Şimdi gelelim sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Eylül ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Evet, on kart seçeceğiz. Devam edelim.
Şimdi şöyle baktığımızda genel olarak iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili projeleriniz varsa, kafanızda yapmak istediğiniz durumlar varsa biraz ertelemeniz, biraz ötelemeniz e, gerekebilir. Haberler bekliyorsanız işle ilgili e, beklediğiniz haberlerin biraz gecikmesi e, durumu söz konusu. Ama bu gecikme çok fazla değil. İkinci haftadan itibaren e, beklentilerinizin karşılanacağı, e, haberlerin geleceği bir hafta olacak. Sadece bir haftalık bir ertelenme, ötelenme durumu söz konusu. İş arayan sevgili e, Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım için ikinci haftanın başında bekledikleri haberler geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ee, bazılarınız hatta e, daha önce hiç çalışmadığı bir e, sektörde çalışabilir. Bir kısmınız kendi işini yapmayı düşünüyor olabilir. Hatta çevrenizde bununla ilgili destekten ziyade köstek olma durumlarıyla karşılaşıyor olabilirsiniz. O iş tutmaz diyor olabilirler. Ama burada e, kartlarımız dedi ki kafanızdaki iş büyüyebilir. Gerçekten e, çok iyi, karlı bir iş olabilir e, dedi. Pozitiflik verdi sevgili arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım içinse e, özellikle yapmaktan keyif aldıkları, zevk aldıkları işle ilgili gelişmeler yaşayacaklar. E, kendi işlerini yapmıyorlarsa ya da yaptıkları işten keyif almıyorlarsa e, keyif alacakları e, işlere doğru yönelecekler ve bu işlerde zirveye e, oynayabilirler sevgili arkadaşlar. İkinci haftanın sonundaysa işle ilgili, parayla ilgili sürprizler yaşayabilirsiniz. Ee, yine bakın çok e, önceki kartlarda da aynısını verdi. Daha önce çalışmadığınız bir alanda çalışma durumunuz söz konusu. Bir kısmınız içinse e, nasıl diyeyim, umulmadık bir para elinize geçebilir. Ne bileyim, para bulabilirsiniz ki e, geçen ay ben üst üste iki kere üç kere para buldum sokakta arkadaşlar. E, yani meblağlar da öyle çok e, küçük değildi. Ha, zamanımız için evet, bir dışarı çıktık mı yüz liradan e, aşağı kurtarmıyor. Evet, e, yani bir şey bir yere oturmasak bile yüz lira bir şekilde gidiyor. Ama yani yedi yüz sekiz yüz lira gibi paralar buldum. Siz de böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz veya bir şans oyunundan bir para çıkabilir. Çok eskiden verdiğiniz bir paranın geri gelme durumu söz konusu olabilir. Evet, bazı arkadaşlarım için üçüncü hafta çok büyük bir fırsat var önlerinde. Bu fırsatla ilgili nedir arkadaşlar? Biraz bir sıkıntı var. Önünde aşılması gereken zorlu bir süreç var. Aynı şekilde eğitimle ilgili.
Eğitim almakla ilgili de çok büyük bir fırsat ve şans var. Ama önünde aşılması gereken bir zorlu süreç var arkadaşlar. Bu zorlu süreci atlattığınız zaman da e, sonu çok büyük bir refahlık ve ferahlık getirecek diyebilirim. Evet, bir ikilemde kalabilirsiniz. Bir konuda karar vermekte zorlanabilirsiniz. Üçüncü hafta etrafınızdaki kişilere biraz dikkat etmeniz lazım. Çalıştığınız yerlerde e, rakipleriniz var. Sinsi rakipler arkadaşlar. Böyle arkanızdan iş çeviren, kuyunuzu kazan insanlar olabilir. Dikkatli olun dedi. E, son haftaya baktığımızda e, bazı Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım için e, kariyerde bir ilerleme durumu söz konusu. Maddi kazancınızda bir e, artış var. Ve öyle bir şey ki e, bazılarınız için bu artış gerçekten e, gayet iyi. Yani ummadığınız bir artış diyebilirim. Bazı Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım için bir miraslık konular e, gündeme gelebilir. Ayın sonundaysa bir kılıç dokuzlumuz var arkadaşlar. Biraz dikkatli olmamız gereken bir e, durum diyebilirim. E, bazı arkadaşlarım artık kariyerde bir sona e, varabilirler. E, biraz böyle eğer B planınız yoksa e, burada biraz dikkatli olmanız lazım. Dediğim gibi e, bir işe son verme, işi bırakma durumu söz konusu olabilir. Buraya da bir kart çekmek istiyorum. Burayı böyle bırakmak istemiyorum. Evet bakalım. Ama bu son, bu bitiş sizin için hayırlı diyebilirim sevgili aslanlar. Toparlayacak olursak iş, para, maddiyatla ilgili nedir? İş haberi bekleyen, işe başlamak isteyen ya da kendi işini yapmak isteyen, e, yeni bir projesi olan arkadaşlarım için biraz böyle bir erteleme durumu söz konusu bir hafta sonra. Yani çok fazla bir e, erteleme değil. Yani işe bir hafta sonra ikinci haftasında başlayabilirsiniz. İş haberi bekleyen, çalışmayı isteyen arkadaşlarım için böyle bir durum söz konusu. Önünüze çok büyük bir fırsat çıkacak sevgili aslanlar. Hem iş olsun hem de eğitim olsun. Bu konuyla ilgili büyük bir fırsat var. Ama geçmeniz gereken, atlama, e, aşmanız gereken bazı sıkıntılar var. Bunları aştıktan sonra ise sonu büyük bir ferahlık ve e, refah olarak gözüküyor. Rakiplerinize dikkat edin. Sırtınızdan bıçaklamak isteyenler olabilir. Gözünüzü açık tutun. Miraslık konular e, gündeme gelebilir. Bazılarınız için son hafta özellikle e, maaşla ilgili güzel artışlar e, alacak olan Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımız var. Umduklarının çok üstünde alacaklar. Bir kısmınız dediğim gibi bir e, bitiş düşünebilir. İşten ayrılma durumu söz konusu. Ama bu ayrılma sizin için ferah olacak, rahat olacak sevgili aslanlar. Evet, iş kariyer bu şekildeydi. Biraz da aşka bakalım.
Evet, şimdi sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımızın bakalım Eylül ayında aşka dair olası yaşayacakları nelermiş. Şimdi sevgili aslanlar, Eylül ayında baktığımızda biraz daha e, genel olarak aşka dair konularda e, nasıl diyeyim, kendinizi e, iyileştireceğiniz, iyileştirmeniz gereken e, bir dönem olarak görülüyor. E, burada daha çok e, yansıyan, e, geçmişte aşkta daha çok böyle acı çekmiş, e, aldatılmış, hüsrana uğramış olan arkadaşlarımın e, daha çok enerjisi var diyebilirim ve Eylül ayında e, bu arkadaşlarımın biraz daha bu konularda e, kendilerini e, geliştirecekleri, kendilerini iyileştirecekleri bir dönem diyebilirim. Şimdi e, aklında hiç kimse olmayan sevgili arkadaşlarım için şöyle baktığımızda e, evet, e, kadersel bir süreç sizin için başlıyor diyebilirim. E, çevrenizde, arkadaş çevresi, eş, dost, akraba çevresinden birisiyle e, bir süreç başlıyor arkadaşlar. Ama bu sizin daha çok e, görmediğiniz, arka planda işleyen bir süreç diyebilirim. E, evet, sizin için doğru zamana doğru böyle bir yakınlaşma. Bunu siz de içinizden hissediyor olabilirsiniz. Ya evet, ben aradığım aşkı bulacağım, kaderimdeki kişiyle karşılaşacağım e, dediğiniz e, zamanlar oluyordur. Bunu hissediyorsunuzdur ve bu döneme doğru da bir e, yakınlaşma, Eylül ayındaysa bununla ilgili gelişmeler yaşayacak. Nedir? E, kendinize işte e, biraz daha böyle e, kişisel e, gelişim anlamında e, pozitif tutacağınız, aşka dair konularda biraz daha iyimser davranacağınız bir dönem olabilir Eylül ayında. İyileşme, kendini geliştirme dönemi diyebilirim. Karar vermekte zorlanan bazı arkadaşlarım olabilir. Hayatında Zaten partneri olup ama bu ilişkinin gidişatıyla ilgili karar verme aşamasına gelebilirsiniz Eylül ayında. Böyle bir süreç çıktı sevgili arkadaşlar. Ee, geçmişte e, aldatılmış olan, ihanete uğramış olan ve bu yüzden kendisine set çekmiş olan, artık ben aşkı yaşamak istemiyorum, aşkı, aşk bana acı getirdi, hüzün getirdi diyen bazı Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımız içinse dediğim gibi Eylül ayı e, onlar için bir iyileşme, e, biraz daha böyle kendine gelme, kendi değerini bilme ve bu yaşadıklarının hiçbirinin kendi suçunun olmadığının farkına varma. Çünkü arkadaşlar bazen ilişkilerde e, bazı konularda kendimizi suçluyor olabiliriz. Ben ne yaptım da bu benim başıma geldi veya ben şöyle yaptığım için bak karşıdaki bunu yaptı deme durumlarında düşebiliyoruz. E, artık e, Eylül ayında bu dönemin bittiği, kendinizi suçlamaktan vazgeçtiğiniz veya karşı tarafı direkt suçlamaktan da vazgeçtiğiniz, iyileşmeye, şifalanmaya başlayacağınız bir dönem diyebilirim. Eylül ayında e, aşk dönemi, aşk hayatınızda biraz pasiflik olabilir ama bu gelecek aşkın, büyük aşkın e, nedir bir hazırlanma dönemi diyebilirim. Yani kadersel bir gelişim yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu kadersel gelişimin e, temelleri Eylül ayında atılacak diyebilirim. Şimdi e, burada bazı arkadaşlarım şey diyebilir. İşte ya haber yok mu, barışma yok mu vesaire. Bu dönem arkadaşlar sizin için dediğim gibi bir bekleme, bekleme derken birisini bekleme değil. Bir şeylerin iyileştiği, sizin iyileştiğiniz aslında, sizin enerjinizin e, o kadersel aşka hazırlandığı bir dönem diyebilirim. Burada evet büyük bir aşk, büyük böyle kadersel bir aşk geliyor. Bunun temelleri Eylül ayında atılacak mı? Atılacak ama gelişmeler sonraki zamanda gerçekleşecek. Çünkü ilahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında, hiç aceleye gerek yok. Hiç böyle e, ben yalnız mı kalacağım, yalnız mıyım vesaire diye düşünmeye gerek yok. Ama dediğim gibi partneri olan arkadaşlarımsa Eylül ayında çok önemli kararlar alma evresine ve devresine girecek diyebilirim sevgili aslanlar. Sizin için bu çıkmış. Burada dediğim gibi ee, Partneri olanlar için bariz bir şey var. Karar vermekleri gerekecek. Tamam mı? Devam mı? Yani bu aşk bitsin mi? Ayrılayım mı? Yoksa bu kişiyle devam edeyim mi gibisine çok önemli karar verecekler. Diğerleri içinse kaderindeki kişiyle bir araya gelmek için o geçmişte yaşadıkları travmalar her neyse, aldatılmadır, ihanettir, kalp yaralarını saracakları, aşka tekrar inanacakları. Bakın arkadaşlar, önünüze bariyerler, duvarlar örmüşsünüz. Bu bariyerlerin, duvarların aşağı ince artık tekrar aşka inanacağınız bir döneme Eylül ayında gireceksiniz. <coughs> Devam edelim. Meleklerin sizler için mesajı ne olacak? Evet, işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu dedi. Bazılarınız içinse bir seyahate çıkma durumu söz konusu olabilir. Sevgili aslanlar, meleklerimizin rehberliği bu şekilde oldu. Sürprizlerine bakalım. Şöyle baktığımızda evet, bir iyileşme, bir şifalanma olacak Eylül ayında. İşler e, ters gittiği noktalar neyse, her neyse, hangi konuda, hangi noktada sıkıntı yaşıyorsanız bunlarla ilgili bir iyileşme süreci, şifa süreci var. Ve bu dönemde bazı Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımızın hiç ummadığı bir itiraf gelebilir. Şu şöyle diyebilir: Aa, evet, ben senden sonra birçok kişiyle beraber oldum ama senin gibisi yok. Sen benim kalbimin merkezindesin gibisine bir itiraf gelebilir. Bazı Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse e, sezgilerin artacağı, rüya görecekleri ama önemli olan ne? Haberci rüyalar e, görecekleri bir dönem olabilir sevgili aslanlar. Evet, Eylül ayı burç tarot yorumunuz bu şekildeydi sevgili aslanlar. Ekim'de görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.